Türkiye'nin meselesi mi derseniz bence değil. Türkiye'nin daha büyük meseleleri var. Daha öncelikle görüşmesi, konuşması, tartışması gereken sorunları var. Ama Ankara'nın meselesi mi? Siyasetin meselesi mi dersen evet. Bakın bugün Meclis Başkanı da bir soru üzerine aynı konuya girdi. Hani benim işim değil diyerek siyasal partiler yasasında, seçim yasasında acil değişikliğin gerekli olduğunu söyledi. Hani her şeyi bitirdik, bir o kalmış gibi. Efendim milletvekili transferini engellemek istiyorlar. Baskın seçim için mi? Bir soru işareti. Ama bir şeyden çekiniyorlar. Neden biliyor musunuz? Babacan böyle bir yükselişe geçti. Davutoğlu gibi yatay gitmiyor. Bence biraz yükseliyor. Nitekim işte verdiği röportajların izlenme oranlarından, tepkilerinden bu ortaya çıkıyor. Peki Babacan'a doğru bir AK Parti içinden kayış var mı? Var deniyor. İşte Ankara'da AK Parti içindeki korku bu. Ya bir 20, 30, 35 milletvekili Deva Partisi'ne geçerse diye bir endişe var. Bunu engellemek için, bakın bunu engellemek için hiç böyle bir şey yokmuş gibi işte bizim bu 80'den kalma kanunlar falan diyerek değiştirmek istiyorlar. Çünkü meclisteki yapı değişirse, yasama organındaki yapı değişirse Cumhurbaşkanı bu kadar rahat ülkeyi idare edemez. 2023'e istediği gibi taşıyamaz. Korku bu. Bugün için değil, yarın için, öbür, hani bu Ekim'de olacak demiyorum. Önümüzdeki ilkbaharda da olabilir. Ne zaman olursa olsun. Bakın yasama organındaki denge değişikliği iktidarı çok zora sokar. Bunu engellemek için şimdiden ortaya bir şey attılar. Hadi gelin değişiklik yapıyorlar. Vallahi bence yeni partilerden söylemiyorlar ama acayip korkuyorlar.